Emzirme pozisyonları konusu özellikle emzirmenin başlangıcındaki annelerin oldukça merak ettikleri bir konu oluyor. Şunu belirtmek çok önemli aslında. Emzirme pozisyonu ilk yeni doğan döneminde, ilk 28 gün, bir ay gibi bir zamanda bizim için yol gösterici, anne ile bebeğin birbirine konumlanması açısından yol gösterici oluyor. Çanta pozisyonu, beşik pozisyonu, yan tutuş, biyolojik emzirme, yatarak emzirme gibi birçok pozisyonumuz var aslında. Fakat burada emzirme ilişkisine geldiğimizde özellikle birinci, ikinci aydan sonra bu pozisyonlar önemini kaybediyor. Anne ve bebek bedensel olarak birbirlerine ve emzirme işlemine uyumlandıkça kendi özgün pozisyonlarını, kendi özgün emzirdikleri alanları kendileri buluyorlar. Ve bebek de anne de burada çok daha konforlu oluyor. Fakat şunu özellikle belirtmek gerek diye düşünüyorum. Özellikle 3. aydan, bazı bebekte 4. aydan sonra artık bebekler 3. aydan sonra yeni doğan gibi emmek istemezler. Dolayısıyla yatay pozisyonlar, yan yatışlar çok bebeğin keyif alarak emdiği pozisyonlar olmayabilir. Böyle bir durumda bebeği daha dik, oturur pozisyona, bir 90 derece olmasa bile 6. aydan önce çok acele etmeyin 90 dereceye yatırmak konusunda. Hoş geldin Bulut, merhaba. Ve sizin tutacağınız pozisyon 3. 4. aydan sonra belki 120 derecelik bir yan yatış pozisyonu olabilir. Dolaşarak emmeyi çok sever. Özellikle de büyüyen bebekler, 3. ay, 4. ay, 5. ay bebekleri özellikle annenin dolaştığı, evde salındığı yerlerde emmeyi çok sever. Oyun arasında emmeyi çok severler 6. aydan sonra. Dolayısıyla gördüğünüz gibi pozisyonlar aslında ilk bir ayın, bilemediniz 2 ayın konusudur. 2. aydan sonra emzirme pozisyonunun önemi kalmaz. Anne ile bebeğin ilişkisi ve o ilişkiye nasıl dengeli uyumlandığı önemlidir.